Sana bunları kim söyledi İlyas?
Ne önemi var Ömür? Ben sana demek istiyorum ki sen ne demeye gidip de Özgür'ün ofisinde olay çıkarıyorsun?
Ben olay çıkarmadım. Ona gidip bir şeyler söyledim ve çıktım. Soruyu tekrar soruyorum. Çünkü çok önemli. Özgür Hanım demek ki söylediklerimi anlamamış. Sana bu durumu kim söyledi?
Ne fark eder? Ha? Anam söyledi desen gidip anama mı çatacaksın, ne yapacaksın?
Beni şikayet etmek için bir de kalkıp annene mi gitmiş o?
Ömür. Bak senin atladığın bir yer var. Sen yanlış yere takılıyorsun. Şimdi Özgür kime gitti ne dedi? Ya da işte bu lafı sözü artık neyse bana kim getirdi bunlar önemli değil. Önemli olan ve benim sorguladığım şey şu ki sen Özgür'ü ne diye tehdit ediyorsun? Anladın?
Ben onu tehdit etmedim. Başına gelecekleri söyledim. İlyas seni terk etmiş. İşine gücüne bak. Ama bir daha ne evinde ne de otelinde seni görmek istemiyorum dedim. Bunun neresi tehdit? Ha İlyas?
Ya senin amacın ne amacın? He?
Seninle yakınlaşmak İlyas.
Biz tanışalı daha 2 gün oldu ama sen yakınlaşma faslına geçtin. Öyle mi?
Aynen öyle. Tabii senin bir zırhın var. Kolay kolay kendini açmıyorsun ama.
Yahu sen benim düşmanımın bacısısın, düşmanımın. Ben sana niye açayım kendimi? Tövbe estağfurullah ya.
Bahsettiğin kişi abim de olsa, senin düşmanın da olsa... başkasının üzerinden benimle iletişim kurma İlyas. Benimle birebir ilişki kur.
Kurmazsam?
Zaman kaybetmiş olursun. Ama sen bilirsin. Benim vaktim var. Senin çokça düşmanın var. Boşa vakit kaybetme diye söylüyorum.
Şimdi bak, senin anlaman gereken şu. Senin ne düşündüğünün ya da ne istediğinin benim için bir önemi yok. Bunu bil. Ama madem ikili ilişki kurmak istiyorsun, söyleyeyim. Anamın evinden uzak duracaksın. Benim eski defterlerimi açmayacaksın. Beni zırt pırt aramayacaksın. Ne yapacaksın? Benim hayatımı kurtarmak istesen bile beni aramayacaksın. Anladın? Sen git ailenin peşine düş. Lütfen.
Bu dediklerini yapmazsam ne olacak mesela?
Başka bir İlyas'la karşılaşırsın.
Kaç tane var?
Ne kaç tane var?
Kaç tane İlyas varsa hepsini tanımak isterim.
Senin bu abilerin seni niye öldürmüyor? Ha? Bak özellikle o Behzat'a söylüyorum ha. Madem benimle de görüştüğünü biliyor hazır. Hani ben olsam?
Ben abilerimi severim. Sevdiklerim de benden kolay kolay kurtulamaz. Öldüremezler de, kurtulamazlar da.
Ne yapıyorsun?
Bugün baktırdım. Sen çıktın.
Ben çıktım. Ömür. Vallahi de billahi de benim işim gücüm var ya. He. Bak senden son bir kez rica ediyorum. Sen o falına bak. Orada uzun bir yol göreceksin. Tamam mı? O uzun yolu sen tek başına yürü. Vallahi. Eğer benim ihtiyacım olursa ben seni zaten 3 vakte kadar ararım. Anladın? Anlamadım. Ey Allah'ım sen sabır ver ya.